Merhaba, ben diş hekimi Hasan Aydilek, Sanita Sağlık Grubu Medikal Direktörüyüm. Bizim hastanemizde en çok karşılaştığımız sorulardan birisi de kemik tozuyla implant mı yapıyorsunuz, nasıl yapıyorsunuz diye. Evet, eskiden kemik tozu çok yaygın kullandığımız bir tedavi alternatifiydi. Hastamızın sinüs bölgelerinde çok aşırı derecede sinüs erimesi varsa veya alt çene kemiğinde kemik erimesi varsa biz bu bölgelere kemik tozu, blok graft, blok kemikler kullanıp 3-4 ay bekletip 3-4 ay sonra veya 6 ay sonra bekletip hastamıza 6 ay sonra implantlar yapıyorduk. Ama implant teknolojisinin gelişmesiyle birlikte o kadar farklı alternatifler çıktı ki artık kemik tozuna gerek kalmadan çok rahatlıkla implant yapabiliyoruz. Hem de çok yeni bir teknolojide yaklaşık 10-15 senedir benim yaygınlıkla kullandığım bir tedavi alternatifinden bahsetmek istiyorum. All-on-4 tekniği. All-on-4 tekniğindeki amaç nedir? Normal şartlarda kısa implantlar, standart implantlar kullanıp, standart implanttan bahsettiğimiz 8-10 mm uzunluğunda implantlar planlayıp hastamızın tüm çenesine implant yaparız. 6 tane, 8 tane. Ama arka taraflar çok erken kaybedilen bölgeler olduğu için özellikle üst çenede sinüs bölgelerinde aşırı derece sarkmalar olur ve sinüs bölgesinin aşırı derece sarkması bizim implant yapmamıza engel olur. Buraya kemik tozu koymamız gerekiyor. Biz All-on-4 tekniğiyle ne yapıyoruz? Bu bölgelerde implantı yatay şekilde yerleştirip bu şekilde kemiğin en yoğun olduğu, en sert olduğu bölgelere ulaşmayı hedefliyoruz. Normal şartlarda 8-10 mm'lik bir implant kullanırken biz burada yaklaşık 14 mm, 15 mm standart implantın 2-3 katı uzunluğunda implantlar yerleştiriyoruz. Kemiğe temas eden yüzey de arttığı için implantın o bölgede tutunması çok daha sağlıklı oluyor. Ve bu bölgeler bizim en son kemik erimesine maruz kalan bölgeler olduğu için yapılan implant tedavisinin de çok uzun süreli dayanmasını sağlıyor. Yine aynı şekilde ön bölgede buralara yerleştirilen implantlar da daha uzun ve daha sağlam kemiğin, kortikal kemik dediğimiz çene kemiğinin en yoğun olduğu bölgelere ulaşmak için yine aynı şekilde açıyla yerleştiriliyor. Tabi burada şöyle bir sorun ortaya çıkıyor. Açıyla yerleştirilmiş implantın üzerine nasıl diş yapacağız? İşte implant teknolojisinin gelişmesiyle birlikte bu açılı implantların üzerine yerleştirilen ayrı aparatlar kullanılıyor All-on-4 tekniğinde. Ve dolayısıyla yapacak olduğumuz protez bu 4 tane implantın hepsinin birbirine paralel şekilde çıkmasını sağlayan bir aparat takılıp çok rahatlıkla dişler yapılıyor. All-on-4 tekniği aynı şekilde alt çenede de bu mantıkla kullanılabilir. Üst çenede arka dişlerin kaybedildiği gibi alt çenede de en erken arka dişler kaybedilmeye başlanır.
Dolayısıyla arka bölgelerde de kemikte erime olduğu zaman sinire çok yaklaşmış olur. Sinire temas etmeden implant yapabilmemiz için yine çenenin ön bölgesini kullanıyoruz. Çenenin ön bölgesine 4 tane uzun implant yerleştirip arka taraflara 8-10 mm yerleştirmektense ön taraflara 14-15 mm'lik implantlar yerleştirip sağlam bir tutunma kazanmış oluyoruz. Yine aynı şekilde açı düzleştirici parçalarla üzerine rahatlıkla protezimizi yapabiliyoruz. Peki All-on-4'un hastalara kattığı bir diğer avantaj nedir? İmplantı çene kemiğinin en sert noktasına yerleştirdiğimiz için aynı zamanda implantı yapar yapmaz hastamıza sabit geçici protez veya daimi protezlerini hemen yapabilme imkanımız var. Normal şartlarda kemik tozuyla yapılan implantlarda veya klasik yapılan 6, 8, 10 mm'lik kısa implantlar kullanılarak yapılan teknikte implantın iyileşmesi için 3-4 aylık bir zamana ihtiyacımız var. Kemik tozu kullandıysak 6-8 aya kadar çıkabiliyor bu süre. Ama All-on-4'da sizin kendi sağlam kemiğinize ve yoğun olan kemiğinize yaptığımız için aynı anda implantın üzerine sabit bir protez yapabiliyoruz. Bu da bize bu 3 aylık bekleme süresinde eğer iki aşamalı bir tedavi seçtiysek asla dişsiz kalmamamızı anlamına geliyor. Kemik tozu uyguladığımız birçok vakada biz takıp çıkarılan protez bile kullanamamaktayız. Çünkü arka bölgelerde alt çenede blok graft kullandıysak, blok kemik veya işte kalça kemiğinden kemik veya çenenin başka bir yerinden kemik alıp oraya kemik nakli yaptıysak onun 6 ay boyunca üzerine hiçbir şekilde kuvvet gelmemesi gerekiyor. Ve bu ne demek? Hastamızın 6 ay boyunca hiçbir şekilde takıp çıkarılan bir protez dahi kullanmaması anlamına geliyor. Ama All-on-4 tekniğinde çok rahatlıkla hemen ameliyatın ertesi gününde sabit çıkmayan vidalı bir geçici protez yapabiliyoruz. 3 ay sonra hastamız geldiği zaman porselen, zirkonyum hangi dişi tercih ediyorsa bu geçici protezi onunla rahatlıkla değiştirebiliyoruz.